Ladies and gentlemen.
Ben tekrar devamını çekmek istedim. Evet. O yüzden bayağı güzel geçti yani. Elemanlar bayağı iyiydi. Ben de tekrar oynamaya karar verdim. Şimdi bakalım ne yapacağız. Ofis bölümündeyiz. Evet. Evet. Hayda. Hemen silahımızı seçelim. Scar. Scar'la sıkmaya devam edelim arkadaşlar. Oha. Pompacı Haydar bizi vurdu. Ama Zaknefein. Zaknefein'i vurdum ama bizi de 78 mi oldu? Evet. Flow. Flow'u gönderdik. Şu an bir canım var. Arkadaşlar. Bakalım bir canla bir can alabilecek miyiz? Hayır, kaçtı. Bakalım. Evet. O da kaçtı. Şu an kıpırdayamıyorum maalesef. Bir can. Ve maalesef bizi götürdüler arkadaşlar. Flow. Hayır. Los Sakri. Pompacı Haydar. Ortalık bayağı sessiz. Zaknafein.
Aa, Pompacı Haydar. Pompacı Haydar bizi maalesef götürdü arkadaşlar. Evet, Zaknefeyn'i vurdum ama Flow ve Zaknefeyn bizi maalesef götürdü. Evet. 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 Flow. Ghost Stilius azılı düşmanımız. Güle güle Flow. Kim? Ghost Saclus. Şurada duralım bakalım. Bir şeyler çıkacak mı? Güle güle Pompacı Haydar. Güle güle Pompacı Haydar bizi vurdu. Biz de başkasını indirdik. Rus galiba. Şu köşede duralım bakalım. Güzel bir şeyler çıkacak mı buradan? Güle güle Avicenna. Evet, bu bayağı sessiz arkadaşlar. Avicenna'yı yine vurduk. Güle güle Ghost Sklius. Güle güle Flow. Hayır. Şarjörün de biteceği tuttu. Arkaya arkaya 4 kill arkadaşlar ama şarjörü Pompacı Haydar. Şarjörün azizliğine uğradık arkadaşlar. Evet, bakalım. Şurada buradan çok gelen oluyor. Bakalım şansımıza birkaç tane keklik derken Ghost Skilus bizi paketledi. Evet, buradan gelecek arkadaşlar. Flow ve Ghost Skilus. Evet, Ghost Skilus bıçakla saldıracaktı ama uyanık olmamız sayesinde kurtulduk arkadaşlar. Güle güle Ghost Skilus. Oo. Güle güle. Oo, Ghost Pompacı Haydar. Evet arkadaşlar, güzel bir karşılaşma oluyor. Heyecanlı ve atraksiyonu bol. Evet, buradan gelen oluyor bazen. Bakalım düşecek mi şansımıza. Evet. Oo. Evet. O 813 biz galiba lag olmuş herhalde, o dönüp duruyordu olduğu yerde. Evet, son 1 dakika 10 41 saniye. Evet. Şu an gidiyorum. Bakalım birkaç kill daha alacak mıyız? Oha, vurdum adamı pompacı Haydar ama bizi indirdi. Ben anlamadım. Evet. Kuru yemişçi. Kuru yemişçiyi de ilk defa görüyorum. Yeni galiba. Evet. Evet, Ghost Skilus. Hayır. Ay. Yoji. Yoji bizi Yoji'ledi.
Evet, bu laka girmiş galiba. Laka girmiş. Kendinde değil, dönüp duruyor. Hemen şunu da vuralım. Kuru yemişçi. Büyük ihtimalle müşterisi geldi herhalde. Oo. Ghost Clues. Kuru yemişçinin büyük ihtimalle müşterisi geldi. O yüzden burada bir kişi var. Hop. Yoji. Güle güle Yoji. Oo. Pompacı Haydar. O. Avicenna. Avicenna bizi indirdi maalesef. Ve arkadaşlar bu karşılaşmanın da sonuna geldik. Pompacı Haydar birinci. Biz dördüncü olduk 26 kill'le. Evet, 268 puan. Ghost Skilus, Madara, Yoji, Zaknafein, Marta. Hatta kuru yemişçi bile vardı. Evet, güzel bir karşılaşma oldu. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın.